Cesur fillerin gelişi. Seçilen askerlerimiz birbirlerini tanımaya çalışırken vezirlerimiz görevlerini ihmal etmez ve yeni asker arayışlarına devam ederler.
Ne dersiniz efendim? Şu nasıl?
Bilmiyorum. Bana pek öyle iyi görünmedi.
Ama elimizdekilerin en iyisi bu.
Baksana çok sıska.
Biraz süt içse toparlanır efendimiz.
Yok yok, hiç içime sinmedi. Bu şey de ne böyle?
Bilmem.
Vay vay vay! Şu hareketi gördün mü vezirim?
Yarışıyorlar orada galiba. Gerçekten çok ilginç.
O da ne? Hayır olamaz.
Ne oldu efendimiz?
Çikolata padişahın veziri onlara doğru yaklaşıyor. Çabuk koş! Onları çikolata padişaha kaptıramayız.
Emredersiniz efendimiz.
Süt vezir padişahından aldığı emirle yollara düşer. Bu arada çikolata vezir filleri ikna etmek için sessizce yanlarına sokulup ülkesinin güzelliğinden bahsetmeye başlamıştır bile.
Bakın sizlere tatlı bir önerim var. Ben Çikolata Padişah'ın veziriyim. Çikolata Padişah ve Süt Padişah büyük bir oyun oynayacaklar. Ben de onlara yardımcı olacak askerleri bulmakla görevliyim. Üstelik oyunu kazanan altmış dört kare ülkesindeki tüm süt ve çikolataların da sahibi olacak.
Hmm, tatlı bir fikre benziyor.
Durun, durun.
Sen de nereden çıktın?
Onunla gidemezsiniz.
Neden? Daha parlak bir fikrin mi var yoksa?
Evet, tabii ki var. Bakın, ben de süt padişahın veziriyim. Eğer benimle gelirseniz sizlere ılık süt ikram ederim. Padişahımın izni olursa belki süt nehrinde bile yüzebilirsiniz.
Hmm, çok sağlıklı görünüyor. Bana uyar. Bana da.
Aralarında yaptıkları konuşma sonunda vezirlerle yalnız gitmeyi uygun bulmayan filler ikili ikili gruplara ayrılarak altmış dört kare ülkesine gitmeye karar verirler.
Biz süt veziri takip edeceğiz.
Bizler de Çikolata Vezir'in yolundayız. Ülkede görüşmek üzere kardeşlerim.
Filler macera dolu yolculuklarına vezirlerle devam ederler. Uzun yolları aştıktan sonra merak ettikleri altmış dört kare ülkesine varırlar.
Nerede kaldın vezirim? Göremedim sizi. Zaten dürbünümü de kaybettim.
Efendimiz, sonunda huzurunuza çıkabildim. Ama padişahım, görüyorsunuz ki yalnız değildim. Yanımda konuklarım da var. Sizlere konuklarımı takdim etmek isterim.
Yüce Padişahım, emrinize amadeyiz.
Yüce padişahımız, emrinize amadeyiz.
Hmm, pek de dilliler. Sevdim bunları. Ee, hepsi bu kadar mı? Gerisi nerede? Daha kalabalık değil miydiler?
İzniniz olursa efendim, size durumu izah etmek isterim. Biz dört arkadaş yeni yerler keşfetmek ve tanımak üzere macera için yola düşmüştük. Sonra kendimizi burada bulduk. Diğer iki fil de süt tarafa gittiler.
Bir taraftan da süt padişah fillerden ikisini ülkesinde görmenin sevincini yaşar.
Böylesine muhteşem bir yer daha hiç görmedim ben.
Ha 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 ha. Bir şeyi merak ettim. Siz dört kişi değil miydiniz? Diğer ikisi nerede? Arkadan mı gelecekler?
Diğer filler mi efendim? Hmm, onlar zaten çelimsiz tiplerdi. İşimize yaramazlardı. O yüzden çikolata tarafa gittiler.
Hmm, demek çelimsiz diyorsun. Peki, onları da çikolata padişahı alsın da çelimsizler ordusuna iki tanesini daha eklesin.
Süt padişah fillerin evlerinin anahtarlarını fillere uzatır. Bundan sonra neler olacak? Şimdilik süt kadar sağlıklı ve çikolata kadar tatlı kalın. Hoşça kalın.
Cesur filler derler bize altmış dört kare ülkesinde. Atların yakın komşusu, çapraz yolların sorumlusu. Uzun, kısa, ön ve arka koşarız açık yollarda. Çaprazlar bizden sorulur, cesur filleriz biz cesur. Üç adam gücüne sahibiz, cesur filleriz biz cesur. Süt ve çikolata çaprazları bizden sorulur çaprazları. altmış dört kare ülkesinin cesur cesur savunucuları. Çaprazlar bizden sorulur, cesur filleriz biz cesur. Üç adam gücüne sahibiz, cesur filleriz biz cesur. Uzun burunlu, geniş kulaklı, iki cesur filiz biz, koruruz çaprazları. İki cesur filiz biz, birbirimizin yoluna girmeyiz.